Arkadaşlar. Bugün ev yapıyoruz. Bugün ev yapıyoruz. Başlayalım. Allah Ekber. Şimdi evin ben alt temelini yapıp geliyorum. Evin alt temeli böyle. Şimdi yapıp geliyorum. Geldik arkadaşlar. Bakın. Böyle alt temeli. Şimdi orta temelini yapıyoruz. Şunu şöyle koyalım. Böyle. Bu değil. Görünüyor mu? Görünmüyor. Bunu daha alçak yapacağım burada. Bunu tam şöyle yap. Tamam. Alıp şeye koyalım. Şuraya. Koyduk. Şunu da şuraya koyduk. Bunu metanı da bana da yapıyoruz. Maalesef. Bunlar çıkmıyor. Aha şunlar.
Gel, ne oldu?
Ben sen ama şunları okuyacağım.
Ne dedi?
Teyze,
Sayfa mı atladın?
Oraya. Orayı da teyze, teyze şöyle. Tamam mı?
Tamam.
Eh.
Hadi beraber şimdi.
Karışık, karışık.
Kırdı kırdı.
Teyze,
Getireceğim, hadi geçin siz. Tamam, tamam.
Oğlum bu ne? Hayır, sen ne yaptın buraya? Video çekiyorum. O sandalyeyi Arkadaşlar, Metan ne yaptı? Tablet düş. Oraya otur. Video çekiyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya yaptık.
Oğlum oradan buraya göremezler ki.
Görürler.
Oğlum buraya görünüyor. Buraya buraya.
Arkadaşlar sizin gözleriniz yek gibi. Ben sonra göstereceğim sadece onları. Bir saatlik video da çekebiliriz. Bir saat vlog. Aa arkadaşlar vlog demeyi unuttum. Şey vlog. Ev yapma vlog. Bunları da şöyle koyalım. Meto şundan yastık getir.
Getiremem.
Arkadaşlar. <laughs> Bura iyi. Sonra şunu koyayım. Arkadaşlar. Hayır. Hafif. Esnedim. Sıcakken esnemek şaka mı? Bunu da arkadaşlar nereye koyayım? Yorumlara yazın. Video bitince koyacağım. Sonra bir saniyelik video yapacağım ya da 10 saniyelik. Ay tamam tam böyle de. Tamam. Şuraya koy. <laughs> Şimdi sandalye koyacağım. Koymaya gidelim. Geldim arkadaşlar. Bunu da şuraya koy. Sert yere sandalye koyduk. Yok. Koyduk. Şimdi bir tane daha. Kamerayı almam gerekiyor ama. Kamerayı da şuraya koy. Aa burada tam oldu. Evet. Kötü bir yermiş. Alalım. Alalım. Şöyle koyalım. Şimdi koyalım.
Bakalım. Oldu. Şimdi bir tane daha yaptık. Bir tek bu yastık kaldı. Onu da değişik olduğu için şuraya koyacağım. Oraya giderse şunu çekeyim.
Kim aradı? Kimse senin beynini aradı.
Kim aramış?
Güzel oldu.
Ne zaman oldu?
Biraz daha. Hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim.
Kim aradı söyle teyze, tamam mı?
Efendim kahve yaptım sana.
Geldim arkadaşlar. Şimdi şuraya koyacağım. Buraya da çiçekleri falan koyarız. O tamam. Tamam. Şimdi şey yapmaya başlayalım. Keyif yapmaya. Videomuz bu kadar da iyi. Aa, arkadaşlar. Bunu nereye koyayım? Burası. Buraya arkadaşlar, buraya abone olun. Buraysa like atın. Buraysa abone olun. Şuraysa da yorum yapın, tamam mı?
Senin şarjın Benim şarjım 100.
Ha.
Sonra şurada senin şarjın 100. Biraz da benimkini takalım çok.
Metan.
Sonra da senin şarjın 100. Sonra da benim 100 orada. Sanki oraya çirkin çirkin hareketler yapmışlar gibi.
Arkadaşlar, bunları yaparsanız, hepsini yaparsanız, bunlardan ne kadar yaparsanız o kadar koyacağım. Bedava.
Ben yok. Kafadan bedava.
Öbür videomda da ne çekebilirim? Arkadaşlar hiç video çekmiyor. Anladığımı biliyorsunuz siz.
Dönme dolap
Hep vlog. Maalesef.
Gezi vlogu, hamburger yeme vlogu, yemek deneme vlogu falan olabilir. Bak. Yorumlara yazın ne vlog çekebilirim. En çok like alan, bak 3 tane kişi yorum yapacak ve en çok like alan vlogunu çek. Hadi ya. Tamam mı arkadaşlar? Herkes 3 kişi bir gezi vlogu, bir hamburger vlogu ve bir şey yeme vlogu. Yemek deneme vlogu. Hadi. Tamam arkadaşlar, şimdi şurayı kapatayım şöyle. Ne karanlık yapayım. Hoppa. Heh. İyi mi? İyi galiba. Meto bana şey getirsene. Kalem.
Ya yürü git ya. Herkes şöyle. Bana ev alır mısın Metehan?
Seni söyleyeceğim Mete.
Neden?
Söyleyeceğim. Orada bir tane kalem vereceğim ya. Bir.
Yani sen eve bir tane kalem diyorsun.
Tamam.
Oyun oynamışım sen bir tane kalem. Bir tane kalem. Bir tane kalem. Bir tane kalem.
Lazım. Bazı balon şey alamaz mıyım? Geldim arkadaşlar. Komiklik falan bir şeyler yapacağım. Bunun gibi. O zaman. Olmuyor. Ölüyordum.
Orada düğün mü yapıyorlar ya?
Zıplayacağız.
Salak. Hayır. Düğün yapıyor. Düğün.
Geldim arkadaşlar.
Düğün yapıyorlar.
Düğün var.
Orada düğün mü var?
Düğün yapın.
TikTok.
Ya mal ya. Tuk tuk tuk.
Arkadaşlar bir de havuz vlog çekmek havuz vlog istiyorsanız çekerim. Havuz vlog isteyenler ve çekiyorum arkadaşlar. Havuz vlogu. Havuz vlogu çekiyorum, ters tutuyorum. Havuz vlogu çekiyorum lan.